Ataşehir Bit Pazarı'ndayız. Üç buçuk saat. Bugün açılmış. Bakalım.
Burası komik. Mont hariç hepsi öyleydi.
Bunlara ne?
Abla. Bunlar ne demişti?
Ha bunlar abi. Şu ve şu. Beşi zaten bir.
Hoparlörler Fatih.
beş artı biri iki yüz elli mi?
Şey, iki yüz elli olur.
Bakalım gelelim. Herkes toplanmış. Sonuna yetiştik. Demek ki bu haftadan itibaren açıldı. Şu kahve makinelerine ne dedin abi? Bu, şununla şu. Ne dedim bunlara? Filtresi yok. Ee, bunun her şeyi tamam inşallah. Ne? Bunlara ne dedin? Ha, ha.
İkisine sana üç yüz kağıt diyorum abi. İnek sabah beş yüz kağıt tanesini istedim.
Ha buna ne diyeceksin? Onun içi yok da.
iki yüz. iki yüz olur abi.
Bu da bunun değil.
Poşetleri
Bunun değil ya.
beş altı yüz milyar, bir milyar.
Doğrudur.
Bir şey olmaz.
Bu bunun değil ya.
Aha. Ya onun ya onun. Ha onun değil.
İkisinin de değil ya.
Evet.
Olmadı.
Buyur abi. İkisine ne verdin abi? Bir şey söyle de dolduralım. O demir güzel abi.
Bununların değil ya.
Ne verelim abi? Onu sen al. Enişte bunu al, ben buraya bakarım. İkisine de bir şey söyle. Sen çayı.
Bakalım abi ya.
Ne diyorsun ona göre?
Ya bir şey demek olmaz ya. Bu bunların değil. Bunun demliklerini bulacağım.
Onları ayarlarsın abi sen.
İşte onunla uğraşıyoruz.
Demlikleri ayarlarsın sen. İkisi de çalışıyor ha.
Çalışır abi, bir şey yok ki, bunlar basit makine.
Burada bir tane yapabilirim.
Basit makine, çalışırlar ya. beş yüz doksan lira abi ya. Me- Mediamarkt'ta.
beş yüz doksan olsa bu iki tanedir, o da sıfır gibi.
Hey ama o hem <laughs> demliği sağlam, filtresi var, her şeyi var içinde.
Onlar da sıfır. İkisi sana iki yüz lira.
Eyvallah abi. Bunlara ne söyledin abla?
Onlara beş yüz mü dedi? Tanesi beş yüz herhalde.
Var. Tamam. <laughs> Bundan var, yaptık.
Uzun olacak.
İki tane var. Kırmızısı var. Yani biri çalışıyor, biri çalışmıyor.
Kaça vereyim sana bunu?
Sen bilirsin abi. Sen söyleyeceğim, ben de bakacağım. Yok, ben de çalışmayanı var.
Çalışıyor bu.
Bakacağız. Aynı mı olur?
Vallahi bedava makine o parayı.
Ben aldım bir buçuğa Hayrettin abi. yedi yüz elliye kimse almıyor.
Doğrusundur abi.
İyi.
Kahve makinesini satar mıyım?
He.
Enayi miyim? Bu bende olsa satmam ki. Şunun güzelliğine bak.
Lan hiç kutusundaydı ha. Kutusu nerede onun?
Kapsülü pahalı diye almıyorlar.
He?
Kapsülü pahalı diye almıyorlar. Yoksa satarsın da.
iki yüze bu pahalı mı usta?
Yok be, bedava da.
Bilmiyorsun ki abla çalışıyor mu, çalışmıyor mu? İşte bendeki çalışmıyor. Onunla tamir ederim dedim.
Ustalığın varsa ya bir kablosu kopmuştur.
İşim o, var var.
Yani bir ya bir yerinde bir şeyi var.
Yok abla, bir, bir şey çıkarsa atıyorsun çöpe ya. O yüzden günah. Direkt atıyorsun çöpe yani, yapamazsın. Çıkmadı o kadar.
Ne varsa ver abicim ver.
Abi merhamete mi geldi?
Ya o, tamam da helal olsun kardeşim al.
Helal et ama. Var mı poşetin?
Poşet de vereceğim. Nurcan poşet ver oğlum. Ne varmış yüz kırk lira. Helal olsun. Nurcan ben şişeye gideyim.
Abi.
Şuradan biraz malzeme var, onları al.
Tamam al gel ben kolay gelsin.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
yüz kırk beş. Büyük ihtimal çalışıyordur. Çalışmıyorsa da dediğim gibi kırmızısı var. Yani şu parçaların tamam olması iyi. Şu kapağın kırmızısı var. Alt da var bizde. Gider gitmez deneriz. yüz kırk beş lira. Yani çalışanın şu süzgecini de koysak yine yeter bize. Süzgecini bile alamayız o paraya. Bunda lambası yok.
Ben bu ona arkadaş ampul almaya gittim.
Var, doğrudur. Evet, çalışır.
Ampul alabilirse.
Şurada bakayım.
Bunlar bir elden geçmesi lazım.
Bakalım çalışıyor mu? Yok.
Ne kim kadar biliyor? Evet.
Bu da güzel.
Ocak ne kadar ocak?
Bak. Böyle takıp
Çalışır durumda mı?
bu bir.
Tamam. Abi o yüz lira olur zaten.
Bu da olur bize iki. <laughs> Bu da güzel.
Abi
Bir de bu.
elli lira. altmış, yetmiş beş.
Erken kapanmış. Saat dörde on var. Bütün tezgahlar kapanıyor. Toplanıyor. Artık haftaya herkesin haberi oldu.
Alamazsınız o fiyatı. Tertemiz var. Gıcır gıcır hiç.
Yer. Aha ocak. Evet. Bugün hiç müşteri gelmediği için erken toplanmış. Haftaya herkesi bekliyoruz buraya. Ataşehir Bit Pazarı.